Orhan Hocam'ın Kıbrıs görevi inşallah beş yıl. Allah hepinize razı olsun. Hocama e, görev hayatında, Kıbrıs hayatında inşallah oradaki soydaş. Çakır Hocam sizin de şöyle bir görüşlerinizi alalım inşallah Sayın
Çok ortak yanlarım var. Aynı memleketin insanıyız. Bir arkadaş. Zaman zaman kafamızı yardık, sıkıntılar yaşadık ama hocama güle güle diyorum ama tabii cismimiz ayrılsa hocamın dediği gibi bizim aşkımız ömrümüz sonuna kadar devam eder. İnşallah el mer'u me'al hocam güle güle.
Ee, Sayın Belediye Başkanımdan da şöyle hem Milli Eğitim Müdürüm'de de
Ee, daha önceki hayatımızda da yakın köylerimizin.
arkadaşlar
Yani e, camide namaz kılar sürekli.
Sonuna kadar beraberce çalışacağız. Ee, Orhan Hoca
Burada da orada da bunun için en yakın arkadaşımın da
Bunları karşı karşıya getirerek şunu ifade ediyor ki Cenab-ı Hak bu lütfu bize ihsan etti. Bu nimeti bize ihsan etti. Asıl hizmet etmek şimdi işte. Burada rahat. Git.
Bize her yer Trabzon diyorsun.
Onun için
Mutlu diyorum. Gerçi bir yandan da üzüntülü, buruk bir mutluluk diyelim. Bizi de davet ettiğiniz için dediği gibi tabii ki hem bu dünya hayatında da bazı yerlere gidiyor. İlel muttakin. O gün bütün dostlar düşman olacak. Ancak da dostsak, hakkı ve hakikati savunmakta dostsak, doğruyu güzel dünya hayatında ne kadar kaldığımız önemli değil, nasıl kaldığımız önemlidir.
Bütün arkadaşlarımın ve bütün ümmeti İslam'ın gönlüne göre hayırlı rızkı. Cenab-ı Allah hepinizden razı olsun.
Allah razı olsun.